Bölme yirmi sekizde arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Hemen sorumuza bakalım. Fiyatı doksan lira olan gömlekten üç tane alan Buğra dört tane pantolon alıyor ve dört tane de, doğru okuyun, dört tane de pantolon alıyor ve yedi yüz elli lira ödeme yapıyor. Buna göre pantolon kaç liradır? Hemen bulurum. Ne yapmış? Tanesi doksan lira olan gömlekten üç tane almış mı? O zaman doksan çarpı üç. Hemen gömleklere ne kadar verdiğini bulurum. Ne kadar para ödemiş? Tabii ki iki yüz yetmiş lira ödemiş. Şimdi dört tane de pantolon almış ve yedi yüz elli lira ödemiş. O zaman şu yedi yüz elliden ben iki yüz yetmişi çıkarırsam dört tane pantolona ne kadar para verdiğimizi buluruz değil mi arkadaşlar? Hemen buradan çıkarırsam sanırım dört yüz seksen mi kalıyor? Evet, dört yüz seksen kaldı. Peki bu ne? dört yüz seksen dört tane pantolonun fiyatıysa arkadaşlar ben dört yüz sekseni neye böleceğim? Tabii ki dörde böleceğim. Yani sıfırı görmeyin, kırk sekizi dörde böleceğim, on iki. Yine ne oldu? Ritmik saymalara geldik. on iki yani bir pantolonun fiyatı yüz yirmi liradır. Ritmik saymalar çok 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 önemli. birden on beşe kadar kesinlikle bilin arkadaşlar, tamam mı? birden on beşe, tabii bir iki ezberlemenize gerek yok da şu on bir, on iki, on üç, on dört, on beşi de öğrenin, faydası var, mutlaka var. Sorularda hatırlatacağım. O zaman senin soruna bakalım. Doğru cevabında Ceyhan'mış. Ne çok Ceyhan çıkıyor. Hemen soruna bakıyorum. Allah kolaylık versin diyorum sana da. Hemen sorunu çöz. Doğru şıkkı, doğru şıkkı da yorumlara yaz. Tamam mı? Hadi bekliyorum.